Yıl 1955. Genç, karizmatik Hollywood yıldızı James Dean, Asi Gençlik filmiyle yeni yeni parlıyordu. O dönemde çok sevdiği bir spor araba aldı, Porsche 550 Spyder. Arabaya özel bir isim bile vermişti. Little Bastard, Küçük Piç. Ama herkes arabadan kötü bir enerji hissetti.
Bu arabaya binersen bir hafta içinde öleceksin.
Ve tam 7 gün sonra 30 Eylül 1955'te James Dean yarışa giderken kaza yapıp olay yerinde öldü. Ama hikaye burada bitmiyor. Araba hurdaya çıktı ama parçaları satıldı. İşte o parçaları alanların başına da tek tek felaketler geldi. Bir doktor, arabadan aldığı motor parçasını kendi arabasına taktı. Birkaç gün sonra ölümcül kaza yaptı. İki lastik başka bir yarış arabasına takıldı. O araba yarışta patladı. Arabayı sergilemek isteyen müze, yangında küle döndü. Sonunda araba taşınırken bir kamyondan düştü ve bir daha asla bulunamadı. Bugün hala bazı koleksiyoncular o lanetli Porsche'nin parçalarının bir yerlerde dolaştığını söylüyor. Ve herkes aynı uyarıyı yapıyor. Eğer bir parça bulursan, dokunma. Abone olup like atmayı unutmayın.